Eğer başarılı olamazsak onurlu bir samuray gibi hep beraber harakiri yapacağız. Harakiri!
Ya çok bilemedim ben onu ya.
Hüseyin san, sen ne diyorsun?
Ya ne bileyim abi bu harakiri marakiri bu konuyu bir masaya yatırmayacak mıyız artık?
Hüseyin san, başarısız olursak harakiri yapmayacak mısın?
Abicim ilk başarısızlıkta ne harakirisi? Ben de onu diyorum yani oraya varana kadar bence bir 6-7 adım daha var yani.
Ne gibi?
Özür dilemek gibi. Mesela ne bileyim öz eleştiri, maaş kesintisi de olur. Ya hatta sürgüne bile okeyim ama hemen bir hata yaptım. Hop sapla bir tek bana mı tuhaf geliyor bu?
Çünkü biz Japonuz. Üstad Sakai'nin de dediği gibi. Onursuz bir yaşamdansa hiç yaşam.
Dümdüz bir söz bu. Ne bu?